Evet, bizim maceracılar geldi. Şunların güzelliklerine bakın ya. Evet, 13 Haziran gazlaması, takipte kalın. Ömer Ali abi aramızda. Bas bas bas. Abi adam arka frene basamıyor ki, ne yapsın? Abi dikkat et. Ay senin ben. Senin. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen? Allah ya. Evet, bugünkü rotamız Bayırbağ'ın üst tarafına, kuzeydoğusuna doğru Sarıkaya köyü var arka tarafta. Oradan şöyle doğuya doğru gideceğiz. <laughs> Niye gülüyorsun? Erzincan Enduro. <laughs> He? Benim abi. Mekan çok güzel. Şu dağların görkemine bir bakın ya. Şurada çok güzel bir tünel var. Şuradan başlıyor. Şurada bitiyor. Şurada. Çok güzel. Giderken inşallah oradan geçeriz. Evet, Keşiş Zirve burası. Hemen Aygır Gölü de şuranın arka tarafında. Çukurda kalıyor. Tam olarak şurası. Ne yapıyorsun abi? Abi ne yapıyorsun? İyi misin? İyi misin? Geçen sonbaharda buraya geldiğimizde bu göl yoktu. Çok güzel bir gölle karşılaştık.
Ben Andrew ve Maceraperest24 olarak şu anda bizi o kadar çok seven insanımız var ki Hasan abi bize gelemediği halde bugün gelemeyecekti.
Evet.
Geceden bize salata hazırlamış sosuna kadar.
Ya böyle bir salata olamaz ama şu anda kokuyu yani alsanız var ya, böyle bir şey yok ya.
Göster. Evet. Efsane. Hasan abiye teşekkür ediyoruz. Onu çok seviyoruz.
Evet, çok çok teşekkür ederiz Hasan abi.
Bizi düşündüğü için.
Kralsın. Öğlen molasını fena bir yerde verdik. Karlarımız hemen yanımızda. Çok güzel ya. Mangalımız yanıyor. Orada bir şeyler ediyorlar. Geldik yine. Güzel güzel yerlere mangalımızı yaktık. Suyumuza bak. Efsane kar suyu. Evet, neler söylemek istersiniz Fevzi Kaptan?
Vallahi çayımızı yapacağız. Kar suyunda çay yapıyoruz. Bu arada yine çay deyince Ferhan abi geldi aklıma, biliyor musun? Ferhan abi şimdi Çinçin'in İreç suyunda çay içiyordur.
Benimmiş abi.
Biz burada kar suyuyla enfes bir çay içeceğiz.
Şuraya bak ya. Vallahi billahi ya.
Volkan abi hayırdır, sen ne gülüyorsun ya? Gören de der ki hangi suyla? Asbugan'ın çayıyla mı çay yapıyor suyla? Adam da der ki bari çay içeyim.
<laughs> Abi bunlar bitmişler ya. Vallahi bitmişler bunlar. Üzülüyorum. Çağırıyorum da gelmiyorlar ya.
Hadi beyler millet.
Evet, mekandan ayrılıyoruz. Karnımız tok, sırtımız pek. Şimdi şöyle şuradan yardıracağız. Ha gayret abi, ha gayret abi. Öne basma. Gel yavaş. Bas. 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 Geri gel, azıcık geri gel.
Abi az daha geri gel, az daha. Ha. <laughs> Gel. Gel gel. Bravo.
Evet. Erzincan'ı Enduro olarak Cengiz geliyor. Ömer iyi misin? Tamam. Kaldı mı? Hemen koşayım senin yaptığın gibi. Evet. <laughs> Evet. Evet. Erzincan Enduro'da.
Vallahi Ceren'i ben öldüreceğim. Ceren'i ben öldüreceğim.
Evet. Çek ayağını.
1, 2.
Ha. 2, 3. Evet hadi. 1, 2, 3.
Vay eşek vay.
<laughs> Evet.
Bende fer kalmadı.
<laughs> Var mı bir şey?
Yok yok.
Kimsede var mı bir şey? Kırdı mı?
Şeyin var mı abi?
Muhammed kırık var mı ona bak.